Herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Bugün fazla uzatmadan hemen konuya gireceğim. Sadece 2 kova ya da en fazla 3 kovayla arabamızı yıkayacağız. Tertemiz yapacağız. Bakalım detayına geçelim. Şimdi bu yöntemi denemeden önce birçok video izledim ama istediğim sonuca ulaşamadım açıkçası. Çünkü niye derseniz, adam bizim gibi şöyle iki kova, tabii kovaları daha güzel. İki kova ayırmış, tazyikli suyla yıkıyor. Veya işte köpüğü başka şeyle sıkıyor falan filan. Yani sen çift kova yöntemi diyorsun, arabayı tazyikli suyla yıkıyorsun. Saçmalığın daniskası. Öyle olunca ben de en az suyla, yani su tasarrufu da yaparak nasıl arabamızı komple parlatırız, arabayı da göstereyim. Yani zaten görüyorsunuz, epeydir de yıkamıyorum. Bayağı bir kirlendi yağmur, çamur derken. Buraları da söktüm. Buraları önceden boyamıştım önceki videolarda. Şimdi de pasta işlemini uygulayacağız son aksın. Onu da ilerleyen videolarda göreceksiniz. Bu yüzden bana abone olup takip edebilirsiniz. Bayağı bir kirli. Kuş pislikleri falan. Bu aralar zaten kuşlar bayağı bir azimli. Çok güzel batırıyorlar. Şuranın vidasını sökememiştim ama denemedim hiç. Tekrardan deneyip sökeceğim. Ve buraları tekrar vernikleyip takacağız ayrıyeten. Lastiklerimizi falan da gördüğünüz gibi yine şuralarda kuş pislikleri falan var. Şimdi kovalara şöyle suyu dolduruyorum. Bunun içine şu an sadece şampuan kattım. Bulaşık deterjanı, yani güzel bir bulaşık deterjanı var sürekli kullandığım. Onu da katacağım. Bunda da saf su olacak. Bunlar da olsun. Ben de bulaşık deterjanını göstereyim. Bulaşık deterjanımız bu. Bunu ayrıyeten katacağız ve bir tane de işte bizim buralarda maşrafa denir, bardak, her neyse bundan bulundurursanız çok iyi olur. Nerede kullanacağımızı göreceksiniz. Şöyle ben suya 3 fırt sıkayım bulaşık deterjanımızdan. Şöyle de köpürtelim ve bunları dolduralım. Arabanın farlarını da yanık bıraktık. Park lambalarını. Onları da söndürelim.
Paspasları da tabii ki de yıkayacağız. Özellikle şu paspası göstereyim. Buranın paspası aşırı derecede meyve suyu dökülmüş üzerine. Bayağı bir kirli. 3 kova suyun içinde bunu da halledeceğiz. Bu konuda iddialıyım. Göreceğiz bakalım <laughs> yani sırf YouTube'daki videolara gıcık olduğum için. Çoğu kişinin evinde tabii ki de hortumu balkondan sarkıtıp yıkayacak imkan yok. Genelimiz benzinlikte yıkıyor. Ve benzinlikte de işte apar topar bir an önce yıkamaya bakıyoruz zaten. Veya boş zamanları gözlüyoruz. Bunlara gerek kalmayabilir eğer bu yöntemi güzel bir şekilde uygulayabilirsek. 2 tane kova. İlk başta birine deterjanı koyup diğerine saf suyu koyup arabamızı bölge bölge. Yani şu an uygulamalı olarak göstereceğim. Bunu herkes evinin önünde yıkayabilecek. Yani bu yöntemi uygulayabilecek. Şimdi gördüğünüz gibi iki kova, birinde bulaşık suyu var, diğerinde saf su var. Arabamız gayet kirli, tekrar belirteyim. Şimdi şöyle açıklayayım. Bizim kovamız bir de normal kovadan biraz gördüğünüz gibi küçük. Diğeri de normal kova boyutunda. Şimdi bir bardak suyla önce tabii ki de bir yumuşatıyorum. Bardağın kullanılma sebebi buydu. Çünkü kovayla, yani kovayı kaldırıp belinizi ağrıtmaktansa öncelikle böyle uygulama yapacağımız bölgeleri, tavuğumuz da oradan coşturuyor, ıslatmak. Şöyle süngerimizi sıkıp köpüklü suyumuza batıralım. Çok köpürmüyor bu bulaşık deterjanı ama gayet etkili. Arabada zaten olan bu parlaklığın sebebi de Sonax'ın pasta cilası. Geçen sene yapmıştık. Vallahi bir yıldır etkili yani, yalana gerek yok. Önümüzdeki haftalarda da hızlı cilasını uygulayacağız Sonax'ın. Aynı zamanda da ürünü hemen göstereyim. Öncelikle sadece bu çizikler için olan pastasını kullanacağız. Sonra da hızlı cilayı sipariş vereceğim hemen. Ve hızlı cilayı bunun sonrasında da kullanacağız. Bakalım nasıl bir sonuç olacak. Zaten araç parlak ama çiziklerden dolayı çok istiyordum bunu. Şimdi bir bardak suyla yıkadığım her yeri bölge bölge olmasının sebebi şu. Çünkü biz arabanın hepsini köpüklemeye çalışırsak burası kuruyacak. Bu sefer elimizdeki su da tazyikli su olmadığı için en mantıklısı bölge bölge yıkamak. Ön cam ve kaput, ön tampon, bunları bir bölge olarak köpürttüm. Şimdi de yıkıyorum.
Evet, ilk bölgemizi gördüğünüz gibi tamamladık. Ön cam, kaput ve ön tampon. Buralar bitti. Şimdi yan kısmı komple yıkarım herhalde ya da tavan daha mantıklı aslında. Zaten tavanın kirini görüyorsunuz. Bayağı bir aşmış kendini. Şaşırdığım nokta kuş pisliği yok. Şimdi tavana geçelim. Küçük bir kaza yaşadık. Ondan dolayı biraz gecikmeler yaşandı. Şimdi yan tarafa geçiyorum arabanın. Evet, şimdi şuralarda biraz köpüklü olan yerler var. Mesela şu aynanın köşesi. Buraları ayrıyeten suluyorum. Şimdi buraları, yıkadığım yerleri hemen daha öbür tarafa geçmeden kurulayacağım. Çünkü leke kalmaması için. Biraz da güneş çıktı. Güneş tehlikeli. Bundan bahsedeceğim birazdan. O yüzden yaptığım yerleri hemen kuruluyorum. Bir de böyle ıslak olunca zaten sinek falan geliyor, yapışıyor. O yüzden direkt kurulamakta fayda var. Şimdiden farkı göstermek istedim şimdi. Şu tarafı yıkamadık biliyorsunuz. Yani burada bayağı bir hala çamur izleri falan var. Burayı da bitirelim, sonra tekerlere geçeceğiz. Tekerlerde kullandığım temizleyiciyi göstereceğim. Fakirin lastik temizleyici parlatıcı. Yani bugüne kadar pek AutoKing kadar etkili bulmadım ama bitirmek için kullanıyorum diyebilir. Bu arada kovaların durumu bu yarıya indi. Bu bir kere bitti, bir daha doldurdum. Yani şu an tam 3 kova olacak burada bitince. Dördüncü kovaya ihtiyaç olur mu? Belki tekerler için diyeceğim ama tekerleri zaten kirli suyumuzla yıkayacağız. Yani kirli derken köpüklü suyumuzu tekerlere dökeceğiz. O şekilde 3 kova olur. Zaten arabayla işimiz bitti. Tamamen kuruladık. Şimdi bununla tekrar lastiği parlatıcı süreceğim için temiz olması lazım. Şimdi paspaslara geçtim. Onları da kalan suyumuzla, azıcık bir suyumuz kaldı ve fırçayla yapacağız onları.
Son kovayı da dolduruyorum. Bununla birlikte yine dediğim gibi 3 kova olmuş olacak. Diğeri bunun yarısı çünkü. Bu 5 litrelik olması lazım. Bununla birlikte 3 kovayla arabayı yıkamış olduk. Hatta paspaslarıyla da birlikte. Evet, gördüğünüz gibi 3 kova suyla işimizi hallettik. Demek ki olabiliyormuş, yani yapılabiliyormuş. Herhangi bir köpük püskürtücü veya tazyikli su da kullanmadım dediğim gibi. Sadece 3 kova suyla hallettim. Bunu öğlenin tam 12'sinde birinde yapmamanızı tavsiye ederim. Çünkü arabanızda ciddi yanıklar oluşacaktır. Akşamüstü veya sabah güneşin girmediği yerlerde yaparsanız daha iyi olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarıma da göz atabilirsiniz. Beni Instagram'dan takip edebilir ve YouTube'dan da abone olabilirsiniz. Şimdi arabanın son halinin küçük bir klibiyle videoyu kapatalım. Görüşmek üzere.